Hepinize merhaba ganigalarım, ben Ejderha. Merhaba Cuniler, bugün sizlere Minecraft P'de en iyi on numara bir Iron Man moduyla geldim arkadaşlar ve dönüşelim. Dönüşme animasyonu muazzam değil mi agalarım ya? Çok güzel duruyor. Uçma özelliğimiz neden aktif değil diyorsaniz bakın uçamıyorum. Uçamıyorum agalarım, bakın. Bakın hiç uçamıyorum arkadaşlar. Yani uçamadım belli ettim değil mi? Arkadaşlar bakın ilk özelliğimiz Repsulor. Repsulor'umuzu böyle tekli kullanabiliyoruz. Buna basıp yere bastığımızda artık Repsulor'u sınırsız kullanabiliyoruz. Ve eğilip bir kere daha yere vurduğumuzda şöyle göğsümüzden atıyoruz. Eğilip bir kere daha yere vurduğumuzda artık bu böyle roket oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sonic oluyor arkadaşlar. Süper Repsulor oluyor. Bakın arkadaşlar altta köşede de yazıyor. Ve eğilip bir kere daha sağ klik yaptığımızda artık bunlar roket oluyor arkadaşlar. Yani öldürücü patlayıcı roket. Bakın abi atıyorum, karşı binayı patlatıyorum. Bakın abi bunları buraya attım ve orayı patlattı arkadaşlar. Eğilip bir kere daha sağ klik yaptığımda yere, sol klik pardon. Artık bunlar var arkadaşlar. Iron Man'in ilk filmde kullandığı şeyler arkadaşlar. Pardon ilk filmde diyorum. Avengers Endgame'de kullandığı şeyler arkadaşlar bunlar. Bunlar tekli sıkabiliyoruz. Uzun sıkamıyoruz çünkü çok güçlü. Ve diğer özelliğimiz arkadaşlar lazer. Lazerini de böyle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Lazerin görünümü çok harika olmuş. Lazer yere sıktığımızda bu arada blokları kırıyor. Ve eğilip bir kere daha sol klik yaptığımızda bakalım hangi özelliğimiz. Yine aynı arkadaşlar, Repsulor. Ve buna sağ klik yaptığımızda arkadaşlar artık böyle bir yer açılıyor ve silahlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar böyle silahlarımız var. Bakın çok güzel duruyor silahlar. Silahlar eğildiğimizde niyeyse böyle büyüyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani ben böyle görüyorum. Böyle bakın büyüyor silahlar. Ve eğilip bir kere daha sol klik yaptığımızda artık bunlar daha büyük bir silah oluyor arkadaşlar. Enerji silahı. Bunu attığımızda orayı patlatıyor arkadaşlar. Hem de dev bir patlama. Eğilip bir kere daha sol klik yaptığımda artık bu böyle bir dev bir patlayıcı roket arkadaşlar. Bunu sıktığımda attığım yer patlıyor arkadaşlar. Ve se- sesi de duyuyorsunuz arkadaşlar. Ses de harika. Ve animasyon da çok güzel. Arkasında çıkan duman da çok güzel. Eğilip bir kez daha sol klik yaptığımızda arkadaşlar yine aynı silahlar. Ve bir sonraki özelliğimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimiz füzeler arkadaşlar. İlk füzemiz böyle arkadaşlar. Basit bir füze. Eğilip sol klik yaptığımızda daha güçlü bir füze geliyor arkadaşlar. Bakın omuzlarından çıkıyor. Bunu böyle atıyorum arkadaşlar ve orayı patlatıyor. Hem de dev bir patlama. Eğilip bir kere daha sol klik yaptığımda bakın abi dev bir roket geldi buraya. Baktığım yere atıyor arkadaşlar. Şuraya attım mesela. Orayı patlatıyor arkadaşlar ve büyük, çok büyük yeri patlattı la bu. Eğilip bir kere daha sol klik yaptığımda arkadaşlar. Nerede la silahlar?
Oha arkadaşlar, nano silahlar. Abi artık nano, nano tek oldu yani bunlar. Attığımda arkadaşlar nano bir şekilde atıyor. Bakın arkadaşlar, ben hiç uçmaya basmıyorum. Kendi başına uçuyor. Çok güzel bir özellik. Bakın aynı anda bunu da gösterdim. Ben niye böyle bir şey yaptım? Bu sürpriz olacaktı. Evet, bir kere daha sol klik yaptığımda agalarım böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Mikro silahlar. Bu ne la? Arkadaşlar eğilip bir kere daha sol klik yaptığımda yine aynı özellikler. Eğilip bir kere daha sol klik yapalım. Başka özelliğimiz nano silahlar arkadaşlar yine. Bakın arkadaşlar, bu nano silahlar böyle ileri doğru gidiyor ve çok değişik bir şekilde gidiyor. Yani bakın arkadaşlar, burayı patlattı işte arkamı. Ve bir sonraki özelliğimize geçelim. Bir sonraki özelliğimiz kılıç arkadaşlar. Kılıcımız nasıl duruyor abi? Kılıcımızın sesi ve animasyonu da var arkadaşlar. Neyse, niye oğlum eğilip sol klik yapacağız işte. Eğilip sol klik yaptığımızda kılıcımız artık ikili ve böyle bir koşma animasyonumuz var. Vurduğumuzda da böyle vuruyor arkadaşlar. Ve kılıcımızın bir sonraki özelliğine gelelim arkadaşlar. Bir sonraki özelliği ise artık nanotek bir kılıç. Ve yine aynı animasyon ve aynı ses. Eğilip bir kere daha sol klik yaptığımızda arkadaşlarım artık bunlar nano ve çok değişik duruyor arkadaşlar. Nano ve vurma animasyonu böyle. Koştuğumuzda da böyle duruyor. Eğilip bir kere daha sol klik yaptığımızda arkadaşlar artık bunlar böyle bir power, neydi bunun ismi arkadaşlar? Filmde kullandığı şey ve Allah aşağı düşüyorum la. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama filmde de bunu kullanmış. Çok güzel duruyor abi. Çok güzel yapmışlar. Bir dakika abi, şuradan geçelim hemen. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Bunu yere vurduğumda o abi yeri kırıyorum, aşağı düşüyorum ve yine buradan mı aşağı düşüyor oğlum? Her yer aşağı düşüyor ama. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Abi aynı filmdeki gibi olmuş. Filmde de aynı böyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle eğilip bir kere daha sonra kick yapalım ve bu kadar da arkadaşlar herhalde. Oha, eğildiğimizde kalkanla açıyormuş arkadaşlar. Ben yeni fark ettim. Oha arkadaşlar, bu da çok güzel bir özellik. Ve bir sonraki özelliğimize geçelim. Bir sonraki özelliğimiz, başka özelliğimiz yok herhalde arkadaşlar. Aim on diyor, bu ne la? Neyse arkadaşlar, başka özelliğimiz yok herhalde. Ben size şuradan iki dakika bir F beş tuşunu alayım arkadaşlar. F beş tuşunu aldım. Bu arada bakın burada çok değişik özellikler var. Bunlar bataryamız. Bakın arkadaşlar batarya yazıyor. yüzde elli kalmış arkadaşlar bataryamızın şarjı. Bu da aim on yazıyor. Bunu bilmiyorum, anlamadım bunu. Ve böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Arayüzümüz, yani arayüz diyeyim arkadaşlar. Ve altta da bataryamızı gösteriyor yine. Konuşamıyorum la. Arkadaşlar çok fazla şey var ekranda. Neyse arkadaşlar, ben size şuradan bir de şeyi göstereyim. Uçma özelliğimize. Şuradan flight on yapalım arkadaşlar. Artık koştuğumda böyle uçabileceğim arkadaşlar. Uçma özelliğimiz böyle. Uçmaya şu an ben dokunmuyorum arkadaşlar. Kendi başına havada duruyor. Çok güzel değil mi? Ve sesi de çok güzel. Alttan çıkan duman efekti de çok güzel. Uçtuğumuzda çok hızlı uçtuğu için arkadaşlar harita yüklenmiyor. Bakın abi böyle uçuyorum.
Uçmaz ya, biraz yukarı doğru uçtuğumuzda da aynı uçuyor. Aşağı doğru uçtuğumuzda da aynı uçuyor. Keşke biraz daha güzel yapsalardı bunu arkadaşlar. Yani çok güzel olmamış. Ben bunu pek beğenemedim. Ama size bir özellik göstereyim arkadaşlar şimdi. Çok harika bir özellik. Çıkalım abi şu evin tepesine. Ve buraya indim miyim arkadaşlar bakın. Oğlum hala ses geliyor. Çok fazla uçma sesi geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum benim sesim gidiyor mu gitmiyor mu. Arkadaşlar neyse yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın abi ben hiçbir şey yapmıyorum. Direkt kendi başına uçmayı aktifleştiriyor. Yani benim aşağı düşmem, ölmeme izin vermiyor. Bakın uçmayı kapattım. Yine de ayakta duruyor. Çünkü benim ölmeme izin vermiyor zırh. Ben asla ölemem. Bakın abi uçmayı açtım. Pardon açmadım. Ve aşağı düşüyorum. Bakın benim düşmeme izin vermiyor. Yavaşça düşürüyor beni. Yavaşça aşağı iniyoruz. Ve arkadaşlar aynı anda size şunu göstereyim. Maske açmamız nasıl arkadaşlar? Bir dakika. Maske açma animasyonumuz böyle arkadaşlar. Ve o abi çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar maske açmayı. Ve kapattığımızda da böyle oluyor arkadaşlar maskeyi. Bakın abi böyle gidiyor ve böyle geliyor işte. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok bayıldım. Ellerine sağlık yapımcının. Neyse agalarım. Video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Oha burada kalkan yuvarlak olur. Bay bay amigolar.